Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny 3 oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Biz yine oynuyoruz. Slenderman ortada yok. İlk önce biz bir şu Slendrina'yı görelim. Arkadaşlar ondan sonra tamam. Ha, orada. Slendrina orada göründü. İzliyorsun. Çünkü arkadaşlar ilk defa Granny 3 oynuyorum. Bilmiyorum arkadaşlar oyunu. Birkaç deneme birazcık biliyorum. Onları denemeye çalışacağız. Arkadaşlar. Slendrina'lı oynuyorum. Bu arada. Evet. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Slendrina önünüze birden çıktığı zaman arkadaşlar.
Slendrina bu arada Slendrina'nın arkadaşlar bebeği var.
Evet arkadaşlar Slendrina Asylum'da durun arkadaşlar. Bu şey yapıyorum şu an. Yani güzel geçti herhalde artık. Arkadaşlar şu an bir şeyle uğraşıyorum da durun. Güzel.
Evet alalım.
Şu an arkadaşlar hareket ediyor. Arkadaşlar biraz ses kısayım da Slendrina beni korkutmasın arkadaşlar. Lütfen onu ışınlanıyor.
Bir de kafes olmaz bence. Bu kapıyı da açtım.
Sıkma. Evet. Ben burada değilim. Arkadaşlar Slendrina şimdi ışınlanmasın. Çıkmasın önümüze. Korkarım onunla çıkar Slendrina. Arkadaşlar bir bahçeye çıkalım, merak ettim. Arkadaşlar Slendrina umarım birden çıkmaz. Yani tozlamayın.
Mermileri bir alsana.
Ya. Ekranı çevirdim birden kilitliyor.
Arkadaşlar onu bilmiyorum. Ne yapayım? Arkadaşlar. Mevlide teyzem arıyor. Aynı Mevlide teyzesi ya. Kafam gitti. Ses yapayım da gelsinler umarım. Slendrina gelmez ama. Taşıyamıyorum şu an. Hiçbir şey yok şu an. Slendrina önümüze birden çıkarsa yanarız. Yok.
Ay.
Arkadaşlar Granny göremedim. Arkadaşlar dedenin odasındayız. Arkadaşlar dede uyumaya geldiği zaman şapkanını alacağız.
Ve bayıltacağım.
Kaçacağız. Arkadaşlar dede uyumaya geldiği zaman şapkanını alacağız. Sonra bir bayılacağız herkesi. Arkadaşlar.
Abi işim var ya. Abi. Neden dondu?
İşte. Arkadaşlar dedeyi bekleyeceğiz. Dede geldiği zaman arkadaşlar videoyu şu anlık durduruyorum. Hakan. Hadi bakayım. Gitme.
Ya.
Kesin nişancı.
Arkadaşlar ben keskin nişancıyım bu arada. Arkadaşlar çok iyi keskin nişancılık yapıyorum. Büyüdüğümde de asker olacağım. Belki sniper falan gibi şeyler kullanabilirim.
Ben sniper kullanacağım.
Arkadaşlar birden Slenderman gelmesin. Şimdi evet, sniper yalnız.
Bayılsana ya.
Allah! Slenderman arkadaşlar, gördünüz mü?
Bakmadım.
Arkadaşlar önümüze Allah arkadaşlar bunlar doğmuş kalkmışlar.
Ama bakmadım.
Çünkü orada baygındılar. Allah. Arkadaşlar Slenderman çıkacak diye çok korkuyorum. Biliyorsunuz zaten çok korkuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elimde şapkam var. Yani
Şakanla sıkacak gibi. Aa. Şaka. Şaka şaka.
arkadaşlar bu iki mermi alıyor.
Üç mermi alabilir miyim?
Bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler varsa sıkıntı yok. Allah, hayır hayır hayır. Arkadaşlar ya zor zor o silah.
Şimdi dedi silahını alacak.
Belki alamaz. Arkadaşlar ya. Şu Slenderman var ya. Arkadaşlar. Bir de Slendrina'sız oynayalım. Arkadaşlar Slendrina'sız oynasak güzel olacak.
Evet.
Maalesef dur. Durun arkadaşlar. Eymen tamam yapma Eymen yapma.
Sen Rina'nın götünü kırana kadar vuruyor.
Eymen bak. Eymen başlayacağım ya. Neyse. Eymen bak senin yüzünden dikkatim dağılır. Birden yakalanabilir. Adam dede şapkanını almamıştır.
Git dedeye yakalan.
Umarım şapkanını almamıştır arkadaşlar. Aldıysa yanarız. Umarım var ya bahçededir. Şapkan. Yok. Arkadaşlar şapkanı almış. Geçmiş olsun.
Yine uyuyacak.
Ya Granny ya. Arkadaşlar yine dedenin uyumasını bekleyeceğiz. Ya Eymen. Arkadaşlar yine dedim.
Ne şey
Dede yine uyuyacak. Eymen! Allah arkadaşlar. Granny hala peşimdeymiş. Bu arada Slendrina var. Ya biliyoruz. Hayır. Slendrina, Slendrina. Oyun sırası değil. Oyun sırası değil.
Kendi sahibi.
Slendrina oyun sırası değil ya.
Ekran daha döndüremiyorum.
Eymen ekrana birden kilitliyor. Ne yapayım?
İşte.
Slendrina
Abi sen süpürge manyağı yapacak.
ya Eymen başlayacağım. Süpürge manyağına da sana da. Arkadaşlar Teddy burada mı? Yok. Burada bir tane eşya çıkıyordu iskeletli. Dedenin odasına gidiyordu. Yok ya. Granny'e fake atsam da olmaz. Ya Eymen!
I see you.
Çıktım. Ne olur ne olmaz diye. Arkadaşlar bahçede birkaç eşya arayacağım. Gerçi bahçede eşya olmaz ama. Arkadaşlar içeriye gireceğim ama. Var ya. Arkadaşlar bir kere yenilelim ya. Bence de ya. Bakalım bir kere yenilelim ne olacak. Ama şu Slendrina'dan kurtulmaya çalışacağım. Slendrina'dan gıcık kapıyorum. Bu yüzden ona yakalanmak istemiyorum. Ama dede. Sık lan. Sık. Sık. Sık lan. Hop. Za diyecektim, sıktı. Arkadaşlar var ya. Şu Slendrina'yı dövesim geliyor vallahi. Ya var ya yine mi reklam ya. Neyse. Evet arkadaşlar şu an reklamı atlattım. Ya sonuncu günün diye. Hadi geç geç. Günleri söylemene gerek yok. Ezberliyoruz zaten. Arkadaşlar. Bundan sonra bir kere de Slender nasıl oynayacağım? Allah arkadaşlar. Granny.
Görmemiştir.
Evet arkadaşlar, normal Granny oynuyoruz bu sefer.
Aha, görmemiş.
Bilmem.
Arkadaşlar görmemiş.
Ses yapayım da görsün.
Ya Eymen ya. Eymen.
Aa geldi.
Ya Eymen. Senin yüzünden var ya hep yakalandım zaten.
Ben
Arkadaşlar bu arada
su içerken yakalandım mı?
evet bu ayı.
Kime yakalandım?
Arkadaşlar bu arada Slendrina.
Aa, Slendrina'ya yakalandım ya.
Arkadaşlar eğer Slendrina çıkarsa birden önüme arkadaşlar ışınlanırsa yani beni yatağın altından da çıkartabilir.
Ama korkarsın. Slendrina.
Bu arada arkadaşlar Slendrina Asylum hiç korkunç değil arkadaşlar.
Slendrina.
Bir sürü videosunu izledim, hiç korkmadım arkadaşlar, işte korkunç değil. Bu arada arkadaşlar oyunu bilmiyorum. Sadece 8 tane kağıt toplamaya çalışıyorum. 2 tane karakter var korkunç. Bir üçüncü de var, o da bebek. Slendrina'nın bebeği.
Ama onu.
Arkadaşlar şu dede gelsin. Bir daha uyumayacak herhalde. Arkadaşlar biz
Slendrina abi, Slendrina bebeği, Slendrina bebek Slendrina oldu. Ve kafaları aynı hep.
arkadaşlar
Her yeri aynı.
aha padlock key.
Slendrina al.
Padlock key. Oh! Arkadaşlar ekranı çevirdim sonunda ya. Allah. Kim o bu? Granny değil mi? Arkadaşlar bu arada az önce beni Slendrina zaten gördüğünüz ekranı son anda çevirdi.
Abi bir siren kafa oynarsın valla.
Arkadaşlar sensitivity'yi arttırırım ama.
Ay.
Arkadaşlar bu dışarı anahtarı herhalde, bir deneyeyim. Aa, shed key. Bu padlock key ne işe yarıyor arkadaşlar? Arkadaşlar bu padlock key ne işe yarıyor? Allah. Gel kafana atayım mı şunu? Allah yeme. Arkadaşlar ay. Aa. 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 Arkadaşlar. Başlayacağım. Aha. Evet. Yine o komik animasyon.
Merhaba.
Merhaba.
Beni burada patlatacaklar. Arkadaşlar o komik animasyon. Dedi gözlük takıyor. Evet. Ben ezik.
Evet arkadaşlar.
Yandık arkadaşlar, öldük. Game over.
Arkadaşlar hadi görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.
Game over.